Çalışmıyor. Boşu boşuna para ödeyip duruyorsunuz. E, kapatın bari, stoklarınız bitince çalıştırın tekrar, aktive edin. Şimdi ben geleceğim buraya, tamam. Bunları tek tek taşıyacağım böyle. Yani ne yararı olacak derseniz yine bir süre şey yapacağım. Bunları çalıştırmadan durabileceğim. Çünkü bunların stoğu dolu fakat sadece getirmiyor durdurduğumuz için. Bakın mis gibi. Şimdi şuraya gideceğim. Şurada delivery yapacağım. Bu arada limanlardaki paraları karakterlerle de taşıyabiliyorsunuz. Tıpkı şey gibi. Ee, şimdi benim bu vegetable'ları taşıdığım gibi. Çalış çalış. Heh, çalış kardeşim. Tamam. Şöyle gel. Burada otuz dokuz tane varmış. Taşı. İki turda taşıyorsun. Burada elli bir, burada kırk sekiz. Oyun biraz yavaş bu arada ya. Hani ilk başlar olarak. Ya da ben mi sabırsızım bilmiyorum ama. Bana biraz yavaş geliyor yani. Onun için şey yapmaları lazım bence. Şuraya bir tık daha seçenek koymaları lazım. üç değil de ya da bunu beş yapabilirler mesela. Hani X bir, X iki, X beş gibi. X üç kesmiyor abi. Ya da beni kesmiyor. Güzel, stokları doldurmuşuz. Hop. Daha fazla götürme. Çünkü buradaki stok fazlası da sizin terör ofansınızı biraz artırıyor. Gördüğünüz gibi galiba stoğu açtığımız için çok az artmış. Bakın şeyi yaptığımız için bu arada ee, şu sirkusu yaptığımız için ekstradan şey almışız arkadaşlar. Loyalty almışız. Gördünüz mü? Seni tekrar göndereceğim ve artık paramız olduğuna göre Farm ikiye geçiş yapabiliriz. Farm ikiden hemen buradan arkadaşlar kanabis üreteceğiz. Ama kanabis üretmeden önce sizin drying ve rack yapmanız gerekiyor ki dried kanabis elde edebilirsiniz. O yüzden ona ilk başta geçmeyeceğiz. Ama Farm ikiyi şunun için istiyorum. Burada üçe çıkarıyor sizin yaptığınız opiumları. Yani bunların tek tek üçe çıkması demek size her işte on dört saatte ekstradan beş tane, yani iki buçuk tarla vermiş gibi daha oluyor. Güzel, iyi satılıyor. Galiba sirk için erken davranmış olabilirim azıcık ya. Ama olsun, dursun yani kenarda. Çünkü ona ihtiyacımız vardı ya. Vardı abi. Böyle bir yirmi bin tekrar dördü manimiz olursa tekrar onu kullanmaya başlarız şu anlık. Çok bir gereği yok açıkçası. Kullanmaya gerek yok. Böyle düşünüyorum hani Daha bahsetmediğim bir şeyler var mı sizlere acaba diye ama aklıma da çok bir şey gelmiyor açıkçası. Yani harbiden aklıma çok bir şey gelmiyor. Teknolojiden bahsedeyim diyeceğim. Şimdi plantasyon arkadaşlar farmın daha gelişmişi gibi bir şey. Burada mesela işte sallıyorum şu an, çok plantasyon yapmadım. Hatta bir tane falan yapmıştım ama hiç hatırlamıyorum. E, farmın biri size iki tane opium veriyorsa plantasyonun biri size beş tane opium falan veriyor. Ama aynı şekilde upkeep cost da çok az da olsa artıyor. Fakat değer mi? Bence değer abi, neden değmesin yani, öyle değil mi? Bakın ha, yazıyormuş burada. Bak burada opium sekizmiş normalde bir için. Çok daha iyi o zaman. Evet, plantasyona geçebiliriz. Bir süreden sonra hatta lan keşke plantasyona geçseydik bari. Daha fazla yapıyor. Ama daha uzun sürede mi yapıyor? Hiçbir fikrim yok bakın mesela. Çok bilgi sahibi değilim o konularda. üç tane üretilmeye başladı. Güzel. Biraz parayı kıralım abi. Şey yapacağım size. Oo, çok var daha. Ne yapacağım size? Ee, drying rack'i yapıp dried kanabisi göstereceğim. O çok daha fazla satılıyor. Mesela şimdiki gelirimiz ne? Bir altı bin mi? on bine falan çıkacak. on beş bine falan çıkacak o zaman. Özür dilerim, bir su içtim. Bu kadar paramız varken bunu çalıştırmaya başlayalım artık. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Çünkü seviye atlatmamız gerekiyor. Bu arada plantasyona geçiş yapalım. Sizlerle beraber ben de ilk defa göreceğim ama çok daha iyi gibi ki büyük bir alanı kapsayacaktır büyük bir ihtimalle plantasyon. Daha büyük alanlarda olacaktır. Temiz, güzel para geliyor şu an. Research'lerden bahsedeyim o paralar gelirken vesaire. Plantasyon dediğim gibi o arkadaşlar. Hani farmın daha büyüğü, daha gelişmişi vesaire vesaire. Tabii ki upkeep cost da biraz daha fazla oluyor ama açıkçası yirmi opium'a elli şey upkeep cost vermek bence çok daha iyi. Burada arkadaşlar üç, e, özür dilerim. Buraya bakalım. iki opium'a dokuz veriyorsunuz. Yani opium başı beş verirken burada ise opium başı neredeyse iki buçuk falan veriyorsunuz. Çok daha iyi yani, karlı. Warehouse'u zaten biliyorsunuz. Drying Rack'i anlattım. Dried cannabis yapabiliyorsunuz. Sonra dried coca yapabiliyorsunuz. Dried coca'yı nasıl yapıyorsunuz derseniz, bakın bunu üçe çıkardığınızda, aynı şekilde farmı üçe çıkardığınızda size coca diye bir bitki veriyor. Onu götürüyorsunuz abi. Dried coca yapıyorsunuz. Burada workshop'unuz var.
Workshop'unuzdan da, yok workshop'unuz değil, çok özür dilerim. Laboratuvarınız var. Bakın lab'dan da o dried cocaları kokaine çeviriyorsunuz. Burada daha fazla var. Metan falan var. Workshop'u üçledikçe işte truck size'ı falan artıyor. Workshop'ta şunları değiştirebiliyorsunuz bu arada. İsterseniz diyorsunuz ki ya meyvelerin içine ben dried cannabis katayım, işte meth katayım ya da ne bileyim spice'ın içine katayım. Spice'ı genelde ben bir tek köyde gördüm mesela. Ee, köy dediğim şöyle yerler. Village'lar. Burada her işte iki günde bir stok yenileniyor. Burada yine bir döngü var. Diyorsunuz ki ya diyorsunuz ben şu kadarcık alayım, ne kadar varsa stoğunda. Mesela opium olarak, özür dilerim, vegetable olarak yirmi altı vegetable varmış. Hepsini şak diye alıyorsunuz. Sonra karakterinize transfer edebiliyorsunuz. Öyle bir şey var. Daha da aklıma bir şey gelmiyor hocam. Chemical Plant açıkçası hiç yapmadım. Aerodrome, Aerodrome bildiğiniz havalimanı arkadaşlar. Şuradaki gibi. Sadece Aerodrome'un seviyesini artırdıkça e, şeyi artırıyorsunuz. Storage kapasitesini artırıyorsunuz. O kadar. Rezidans. Mesela diyorsunuz ki e, ya diyorsunuz ben şuradakileri abi nasıl şey yapabilirim? Ya da kardeşim nasıl ben buradakileri kullanabilirim? Çünkü ben burada legal money değil dirty money kullanmak istiyorum. Legal money'm gitsin istemiyorum diyeceksiniz. Bunun için rezidans yapmanız gerekiyor. Bakın şurada. Bunlar daha gelmedi ama gelecek diyorlar. Tam sürümünde mutlaka gelir. Ya da bir sonraki patch'te. Hiçbir fikrim yok. Geliyorsunuz abi buraya. Rezidansı tık diye araştırıyorsunuz. Bakın burada servis radius dört bin diyor. dört bin alana şey yapıyorsunuz. Kirli para transferi başlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki aynı otelde seçtiğiniz gibi mesela Seaport'u seçtik ya, şu an Seaport'tan paralar tık tık geliyor oraya otomatik olarak. Bunu yapmasaydınız karakterle şöyle deliver deyip taşımak zorunda kalacaktınız. Burada para seçeneği çıktığı zaman. Aynı şekilde rezidansı buraya kurdunuz mu abi şu binalar gibi? Diyorsunuz ki ya Seaport'tan al parayı diyorsunuz. Bunları da tek tek şöyle şunlara çeviriyorsunuz. Kirli para alsın diye hemen mavinin yanındakini. Bu işte böyle ev size, rezidans size böyle bir çember veriyor. Çemberin içindekileri otomatik paraları dağıtmaya başlıyor. Upgrade'lerseniz ne oluyor derseniz, upgrade'lerseniz arkadaşlar hem servis radius çıkıyor. Mesela hani otelinki hayvan gibi. Ama şehrin göbeğinde olduğu için çok bir işe yarar mı bilmiyorum açıkçası. Ama rezidansın büyük ihtimalle şöyle bir şey olacaktır size ilk geldiği zaman. İşte arttırıyorsunuz bunu, şöyle yapıyorsunuz, arttırıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Salladım biraz şu an ama o işe yarıyor. Hani rezidansın seviyesini artırmanız. Bir de size additional destination veriyor. Yani diyorsunuz ki ya tamam sen Seaport'tan topluyorsun da git bir de uçaktan topla. İşte git sınırdan topla vesaire diyebiliyorsunuz. Ee, truck size'ı veriyor size. Truck size'ı ilk başta S olarak gidiyor. Yani sallıyorum şu an bin dolar taşıyorken medium'da iki bin dolar taşımaya başlıyor. Large'da dört bin dolar taşımaya başlıyor. Aynı şekilde truck şeyiniz de artıyor arkadaşlar. Sayınız falan falan falan. Burada şunu bir yapalım. Tamam mı?
Onu bir yapalım artık. Ee, kanabis üretmeye başlayalım. Kanabisler üretilsin.